Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi bugün patlıcan ekili alandayız. Şu an patlıcan fiyatları çok iyi. Pazarda kilosu 4-5 lira. Toptan ise 4,5 lira civarı. Önceki videoda söylemiştim. Patlıcan bazen para etse de bazen para etmiyor diye. Geçen sene çok düşük fiyatlara gitmişti. Hatta 50 kuruşa bile satılmıyordu. Bu sene Gönen patlıcanı toptancılar kilosu 4,5 liraya alıyor. Bu çok iyi bir rakam. Bu sene patlıcan ekenler iyi para kazanacak gibi duruyor. Şöyle. Facebook'ta ve Instagram adresimizde Gelecek Tarımda diye fotoğraf paylaşmıştım. Koli fiyatı 130 lira diye. Bazı bölgelerde çiftçiler patlıcanı sürmeye başlamış. Direkt üzerindeki meyveyle. Bunlar hep birlik olmadığımızdan kaynaklanıyor. Birlik olup kooperatif açsak ürünlerimizi çok iyi fiyatlara satabileceğiz. Bizde maalesef bu olmadığı için, daha doğrusu yapamadığımız için ürünlerimiz çok düşük fiyata gidiyor. Çiftçi de bu yüzden ürünlerini sürmek zorunda kalıyor. Şu an çiçek tutumumuz gayet iyi. Yaklaşık olarak bitkinin boyu da 1.20 seviyesinde. Şöyle dışarı çıkalım. Karşıdan da göstereyim. Bitkilerimiz gayet yeşil. Verim de gayet iyi. Şöyle. Sadece bir pazara çıktığımız için üzerlerinde bazen büyük meyve kalabiliyor. Yaklaşık olarak da kök başına haftada ortalama 1 kilo verim almak mümkün. Şuradaki patlıcanımız büyümüş. Patlıcanın rengini siyah yapmak içinse potasyum ağırlıklı gübreleme yapıyoruz. Şu an bizim bu dönemde kullandığımız gübre 12 0 43, yani 12 azot. İçerisinde fosfor yok. Bu yüzden 0. 43'te potasyum. Potasyum ağırlıklı gübreleme patlıcanın rengini siyah yapar. Ayrıca meyvede lezzet sağlar. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bazen mor patlıcanlar çıkabiliyor. Onlar geç büyüdüğü için tohuma geçiyor. Bulabilirsek tohuma geçmiş olan meyvede göstermeye çalışırım. Şu an hava ortalama 38-40 derece arası. Bu yüzden sulamayı arttırdık. Her sulamada gübre vermek gerekli.
Patlıcan bitkisi suyu çok seven bir bitkidir. Bunu da belirteyim. İşçiliği de fazla yoktur. Sadece su ve gübre vermeniz yeterli olur. Tabi gübrelemeyi de kafaya göre değil de analize göre yapmak gerekli. Fazla boylandırmadan çiçeğe ve meyveye döndürmek gerekli. Şu an çiçeklerimiz de gayet sağlıklı. Şöyle meyvelerimiz. Bunlar sivri patlıcanlarda çiçek tutumu için de özellikle bu sıcak havalarda damlamadan amino asit, deniz yosunu verebilirsiniz. Özellikle deniz yosunu tavsiye ederim. Bu sıcak havalarda çok çiçek tutumunu arttırıyor. Çiçek dökümü yaşıyorsanız mutlaka deniz yosunu kullanın. Bunun yanında amino asit kullanabilirsiniz. Amino asidi de dekara 30 gram vermek yeterli oluyor. Armut sirkesi paylaşmıştım. Arada bunu da göstereyim. Armutlarımıza herhangi bir ilaçlama yapılmıyor. Şöyle. Sirke yapım videosu da ilerleyen zamanlarda gelecek. Buradakiler de yuvarlak patlıcanlarımız. Geçen hafta onlardan aşırı derecede çok çıktı. Şu an şurada bir tane var. Bunu fazla ekin olmadığı için pazarda satan 2-3 kişi var. Bizle beraber. Nedense bunu fazla eken olmuyor. Şurada bir bitkimiz çalışmıyor. Büyük ihtimal kökünde bir sorun var. Çiçeklerini de dökmüş. Şöyle çıkartabilirsek. Köklerimiz gayet sağlıklı. Arada böyle kuruyanlar oluyor. Patlıcanda şöyle bir özellik de var. Kök yapılar aşırı derecede derine gider ve sağa sola gider. Bu yüzden toprağı sömürür. Bir sonraki sene buraya patlıcan ekilmez. Toprağı yormayan dereotu, maydanoz, roka marul gibi çeşitler ekmek gerekli. Eğer tekrardan patlıcan ekerseniz patlıcan verimli olmuyor. Bunu da belirteyim. Böyle kısa kısa bilgiler iyi olur. Şöyle Bitki dallandığı için azotu da fazla vermek gerekli. Şöyle hatta şuradan bir bitki gösterebiliriz. Önceden tek dal bitki gidiyordu. Şöyle biraz yol alalım. Sadece şu dal gidiyordu. Şu an 1, 2, 3, 4, 5 dal gidiyor. 5 dal gittiği için de bunu 5 bitki gibi düşünebilirsiniz. Önceden buradaki bitkilere 100 gram gübre veriyorsanız şu an 500 gram gübre vermeniz gerekli. Bu da ayrıntılı bir noktadır. Biz serada bağlama işlemi yapmadığımız için, seradakiler gibi yapmadığımız için bütün dalları bırakıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiç boşluk kalmadan üretim yapıyoruz. Meyvenin bu şekilde olması harika. İstenilen bu ebatlardadır. Patlıcanlarımız hakkında kısa bilgiler bu şekildeydi. Bir de şöyle bir durum var. Havalı sıcaklığı iyice arttı. Kırmızı örümceğe dikkat etmek gerekli. Suyu vermezseniz kırmızı örümcek bitkilere bayağı zarar verir. Bunu her videoda söylüyorum. Genelde üreticiler kırmızı örümceğe dikkat etmez. Önemsemezler. Çok dikkat edilmesi gereken bir zararlıdır. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Yorum kısmına yazabilirsiniz istediklerinizi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.